Geç kalıyorum eve. Nerede kaldı bunlar?
E sen git artık, işin bitti nasılsa.
Olmaz. Şu çileği görmezsem çatlarım.
Firuze abla sabah görürsün.
Nasıl olsa birkaç gün bizde kalacakmış.
Olmaz. Bugün görmezsem uyuyamam.
Biz geldik. Bakın işte Çilek. Gel bakalım Çilek. Hoppa.
Merhaba Çilek.
Ah biçare. Pek de güzel maşallah.
Hoş geldin Çilek.
Hoş geldin Çilek.
Nasılsın bakalım Çilek?
Aa, şey, ben size Çilek'le ilgili çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Çilek söylenen her şeyi anlayabiliyor ama konuşamıyor.
Al Çilek, bunlar senin olsun. Al al, benim daha bir sürü bebeğim var. Bunları sana hediye ediyorum.
Eh, ben de sana bunu verebilirim. E, erkek oyuncağı ama bazı kızlar da seviyor. Aa, bunu daha çok sevdi. İyi ki saklamışım.
Abim bu arabayı küçükken bozmasaydı çok güzel hareket ediyordu.
Aa, bu nasıl oldu?
Demek ki bozulmamış.
Dur bakayım. Düzeldi, çalışıyor. Bilsem vallahi sana hediye etmezdim.
Sen abime bakma. O sevdiklerine her şeyini hediye eder. Özellikle de Tuğçe'ye. Bak benden canımı iste ama borç isteme, tamam mı?
Tanıştırayım. Bu da var yemez amcamız.
Betüş'cüm, ah kahve getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim, eline sağlık.
Eh, rica ederim hayatım. <laughs> eh, Cem'le Ceren Çilek'le nasıl anlaştılar?
<laughs> Çok tatlı bir kız ama.
Ya çok tatlı. Ama ya keşke konuşabilseydi.
Belki bir gün iyileşir.
Umarım bizimkiler onu tanıyınca ne kadar şanslı çocuklar olduklarını anlamışlardır.
Ya.
<laughs> Ama ben Çilek'e çok üzülüyorum hayatım.
Ben de. Perihan teyze kimsesizler yurduyla konuşmuş. Çilek'in ailesine ulaşmaya çalışacaklar.
E ya bulamazlarsa? Ya da buldular diyelim. O gaddar anneyle baba ya çocuğa kötü davranır ya onu kabul etmezlerse?
O zaman ona başka bir aile bulmaya çalışırlar. Zaten Çilek yuvada çok mutsuzmuş. İkide bir de kaçıyormuş.
Aa, niye? Yani iyi bakmıyorlar mıymış? Kötü mü davranıyorlarmış?
Yok, bu yuvalar aslında çok iyidir. Ama Sadıkçım, bir çocuk için anne babanın yerini başka hiçbir şey tutmaz.
Düşünsene. Her hafta sonu kimsesizler yurduna o çocukların ziyaretçileri gelir. Çilek gibi hiç kimsesi olmayanlar da bahçenin bir köşesine oturup uzaktan bakarlar. Ve bir gün belki bizim de bir yakınımız gelip bizi ziyaret eder diye umut ederler.
Of of. Aa, bak aklıma ne geldi.
Ne?
Umur Bey'le konuşsam diyor. Yani bir aile bulunamazsa Çile'ye o ona evlat edinsin değil mi? Yani yaşlı, zengin, sonra yalnız bir adam sevap işlemiş olur.
Ay Sadıkçım ama Çile'ye çok yazık olur.
E, haklısın hayatım. Ben ne diyorum ya?